İyi günler. Bugün sizinle milföy mantı tarifi paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimi göstermek istiyorum. üç yüz gram kıyma, bir adet soğan küçük küçük doğranmış, bir paket milföy ve baharatlarımız tuz, karabiber, kimyon ve toz biber olmak üzere. İlk önce iç harcımızı hazırlayarak başlıyorum tarife. Milföylerimi kesme tahtama aldım. Kestikten sonra iç harcını doldurup yağlanmış borcama koyacağım. Sonra da fırına vereceğim. Şimdi kesmeye başlayalım. Şimdi iç harcımı doldurmaya başlıyorum. İç harcımı ekledim. Şimdi sarmaya başlıyorum.
Milföy mantımızın sarma işlemini tamamladım. Şimdi üstüne yumurta sarısı sürüp yüz yetmiş derecelik fırında yarım saat pişireceğim. Üstü kızarana kadar. Evet, milföyümüz fırında pişerken biz de üstüne dökeceğimiz sosu hazırlayalım. Bir kaşık tereyağı. Tereyağımız eridikten sonra bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı da toz biber ekliyorum. Evet, milföylerimiz pişti. Şimdi sunuma geçiyoruz. Altını da göstermek istiyorum. Şöyle kızardı. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu döküyoruz. Ve üstüne sosumuzu. Bu şekilde sunuma hazır hale getirdik. İçini de göstermek istiyorum. Şöyle hamurumuz da pişti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.